Akvaryum kültüründen sevgiler, saygılar, zevkli hobiler. Bugün sizlere balıklarımıza verdiğimiz canlı yemler arasında ilk sırada yer alan artemianın çıkarılmasına ilişkin faydalı bir yöntemden bahsedeceğim. Ama öncesinde sizlere Kırza Gold akvaryumumu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi keyifler yerinde. Daha önce sizlerle paylaştığım yavruları da tanka saldım. Damızlıklarla birlikte onlar da dolaşıyorlar. Bayağı da büyüdüler. Yeni yavrularımız da kuluçkada dönüyor. Maşallah 4 batın daha yavru aldık. Toplamda 50 civarında yavrumuz oldu. Tüm yavruları orada boylandırmak istiyorum. Şimdi konumuza dönebiliriz. Yaz aylarında havanın ısınmasıyla birlikte artemia çıkartmak birazcık daha kolaylaşır. Benim denediğim bu yöntemle çok kolay ve masrafsız şekilde sizler de artemia çıkaracaksınız. Bildiğiniz gibi artemia çıkarmak için sıcaklık ve ışık başlıca etkenlerdir. Bazı arkadaşlar ya sıcaklığı ya ışığı ya da her ikisini göz ardı ederler ve artemia çıkartmakta başarısız olurlar. Sonra da artemia çıkartmaktan vazgeçerler. Peki ama artemia ne kadar önemli? Önce buna değinmek gerekir. Birincisi, artemia protein deposudur ve hem yavrularda hem de damızlıklarda kullanılması da sakınca yoktur. Yavrular gelişimleri için proteine ihtiyaç duyarlar. Kuru yemlerden ziyade canlı yemle beslenerek onların avlanma içgüdülerini ortaya çıkarırız. Ayrıca ihtiyaç duydukları proteini onlara vermiş oluruz. Bu sayede yavrularımız hızlı bir şekilde gelişirler. Ayrıca renkleri daha parlak ve canlı olur. Yavru gelişiminden bahsetmişken hızlı yavru büyütmeye ilişkin videomuzu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. O videomuzda yavruların hızlı büyümesine etki eden etkenleri tek tek sıralamıştım. Mutlaka izleyin. Artemia damızlıklarda ise hem üreme hem de renklerinin canlılığına olumlu etki etmektedir. İster yavru olsun, isterse de damızlık olsun her balık proteine ihtiyaç duyar. Sadece ihtiyaç duyma miktarlarında değişiklik vardır. O yüzden mutlaka balıklarınıza en güvenli canlı yem olan artemia vermenizi tavsiye ederim. Şimdi alternatif yöntemden bahsetmek istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey güneş. Güneşin hem ısısından hem de ışığından faydalanarak artemia çıkaracağız. Ben yaz aylarında bu şekilde çıkarıyorum. Evinizde güneş alan bir cam kenarına artemia düzenini kurarak burada çıkarabilirsiniz. Şimdi düzeneği nasıl hazırladığımı uygulamalı olarak anlatmak istiyorum. Önce artemia'yı çıkartmak için bir kaba ihtiyacımız var. Ben bu şekilde kola şişesi kullanıyorum. Çünkü balık sayım fazla. Sizler piyasada satılan Meçin artemia çıkarma setini de kullanabilirsiniz. Benim gibi kendi setinizi de yapabilirsiniz. Burada şunu da itiraf etmeliyim. Bu seti ben yapmadım. Alpaslan Çakır isminde bir arkadaşım var. Vatozlar konusunda üstattır. Kendisiyle pek çok konuda fikir alışverişi yaparız. El becerisi de çok iyidir. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu seti kendisi hazırlayıp bana verdi.
Kapak kısmını delip hava hortumunu yerleştirmiş ve güzel bir şekilde silikonlamış. Burada şunu da belirtmek isterim. Benim bu kullandığım kap 1,5 litre. Siz 500 mililitre kabın içine fazla artemia koyarsanız hepsi çıkmayacaktır. Yani koyacağınız artemia ile kabın orantılı olması gerekir. O yüzden ben büyük bir kap kullanıyorum. Tuz olarak iyotsuz tuz ya da turşu yapmakta kullandığımız kaya tuzuna ihtiyacımız var. Üzerinde salamura tuz yazar. Bir de tabii ki artemia'ya ihtiyaç var. Öncelikle suyumuzu dolduruyoruz. Suyu hazır su ya da akvaryum suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Ben hazır su kullanıyorum. Sonra tuzumuzu atacağız. Benim kabım 1,5 litre olduğu için ben 6 çay kaşığı atıyorum. Siz meçin setini kullanıyorsanız onun kabı 500 mililitre, yani siz 2 çay kaşığı koymalısınız. Sonrasında artemia'yı ekliyoruz. Ben yine kendime göre koyuyorum. Sizler bir kaşık koymanız yeterli. Dediğim gibi fazla koyarsanız kabınız ve tuzunuz yetersiz kalacağı için çıkma oranı düşecektir. Son olarak da havayı ayarlayacağız. Hava ne az ne de fazla olacak. Az olursa artemia yumurtaları yapışır. Fazla olursa da artemialar parçalanır. Şimdi 24 saat bekleyeceğiz. 24 saat sonra süzme işlemini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar 24 saat sonra tekrar birlikteyiz. İlk olarak havayı kapatıyoruz. Yaklaşık 5 dakika bekliyoruz. Sonrasında ise süzmeye başlayacağız. Süzerken dikkat etmemiz gereken nokta ilk başı ve sonudur. Başında çıkmayan artemialar olabilir. Onları boşa akıtmalıyız. Sonunda ise kabuklar gelebilir. Son kısmını da almamalıyız. Kabukları ve çıkmayan artemiaları almaktan korkan arkadaşlar mıknatıslı artemia alabilirler. Mıknatıslı artemialar bir mıknatıs yardımıyla kabukları ve çıkmayan artemiaların toplanabildiği özel bir sistemle üretilen artemialardır. Satın alırken bu tarz artemialardan alabilirsiniz. Ben de başlangıçta bu tarz artemialar kullanıyordum. Alıştıkça normal artemia almaya başladım. Ben şimdi sizleri bekletmemek için süzme işlemine başlıyorum. Bu işlemi kameradan dolayı tek elle yapmak biraz zor. Ben kaydı durduruyorum. Süzme bitince tekrar devam edelim. Süzme işlemini bitirdim arkadaşlar. Şimdi balıklarıma vermeden önce artemiaları suda yıkıyoruz. Böylece üzerindeki tuzlar gidecek. Bizler de güvenle balıklarımıza verebiliriz. Sevgili dostlar, bugünkü videomuzda balıklarımız için en güvenli canlı yem olan artemia'nın faydalarından ve alternatif çıkarma yönteminden bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız abone olarak ve bildirimleri açarak bizlere destek olmanız kanalımızın daha çok kişiye ulaşması için çok önemli. Akvaryum kültüründen herkese sevgiler, saygılar, zevkli hobiler.